Masmavi 3 Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere muzlu magnolia tarifim var. Sevgili arkadaşlarım, ister tatlı ister pasta olarak servis edebilirsiniz. Şahane bir lezzet diyorum. Hele kreması anlatamam. Nefis bir krema. Hemen başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Tarifimiz için gerekli malzemeler: 3 su bardağı sütümüz var. Sütümüzün bir kısmını tenceremize alalım. Yani hepsini almıyoruz. Sadece yarısını diyebilirim. 1 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta. Her ikisi de tepeleme olması önemli. Yani dolu dolu 1 yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı un. 1 su bardağı şeker ama çok tatlı sevmiyorsanız şeker oranını azaltmanızı tavsiye ederim. 1 tane yumurta sarısı. Hepsini pürüzsüz bir hal alıncaya dek güzelce karıştırıyoruz. Pürüzsüz olduğundan emin olduktan sonra kalan sütü boşaltın. Tekrar kısa bir süre karıştırıp hemen ocağa alabiliriz. Ocakta orta derecede sürekli karıştırarak kaynamaya bırakalım. Yaklaşık 7-8 dakika sonra sevgili arkadaşlarım bakın kıvamını almaya ve kaynamaya başlıyor. Siz kaynadıktan sonra 1 dakika daha kaynatmaya devam edin. Şöyle un kokusu tamamen çıksın. Ve 1 dakika kaynattım ve kremamızı ocaktan alıyorum. Henüz sıcak kremanın içerisine yaklaşık 50 gram tereyağı, 1 paket vanilya şekeri ekleyelim. Kremamız sıcak olduğu için hem tereyağı hem de vanilya şekeri çok çabuk kıvamını alıyor. Tereyağı eriyor. Şu anda gördüğünüz gibi pürüzsüz bir hale getirdik. Siz boşaltmayın ama ben size daha kolay gösterebilmek için cam bir kaseye boşalttım. Hem de kolay soğabilmesi için. Arada bir böyle spatula ile karıştırarak kenarda soğumaya başladım. Yarım saate bir karıştırdım, aklınızda bulunsun. Pastamızın, daha doğrusu tatlımızın bisküvili katmanı için arzu ettiğiniz herhangi bir bisküvi kullanabilirsiniz. Ben bugün karamelli bir bisküvi kullandım. 150 gram bisküviyi şöyle ortadan kırıyorum ve robottan geçiriyorum. Robotunuz yoksa normal bir oklavayla da buzluk poşetine doldurup kırabilirsiniz. Bisküvilerimizi kırdık, ufalttıktan sonra 50 gram erimiş tereyağımızı ekleyelim. Tekrar robottan bir çevirelim veya bir spatula ile karıştırın. Bu hazırlamış olduğumuz bisküvili katmanı hem altına hem araya ve hem de yüzeyine dekor olarak kullanacağız. Tereyağı karıştırınca biliyorsunuz çok lezzetli oluyor.
Bu arada her yarım saate bir kremayı karıştırdım. Şu anda soğudu. Soğuk kremamızın kıvamına bakar mısınız sevgili arkadaşlarım? Bu şekilde bile servis edebilirsiniz. Şahane bir lezzet. Ama biz daha henüz bitirmedik. Kremamız bu kıvama gelmişken, yani tamamen soğuduktan sonra bir paket süt kremasını ekleyelim. Yani Almancası Sahne oluyor. Bir paket kremamızı ekliyoruz. Mikserimizle 3-4 dakika yüksek devirde güzelce karıştıralım. Yani krema diğer sütlü kremamıza iyice birbiriyle özleşinceye dek. Ben de yaklaşık bir 4-5 dakika kadar güzelce karıştırdım. Çok güzel bir kıvama getirdik. Ama size şöyle bir sağını solunu göstereyim. Bakın sevgili arkadaşlarım, kıvamın güzelliğine bakın. Yani böyle ağzınızda eriyen bir krema diyorum. Gerçekten çok güzel ve çok lezzetlidir. Ben bugün meyve olarak muz kullanacağım. 2 tane muzumuz var. Soyuyorum ve dilim dilim doğrayarak hazırlıyorum. Ama siz muz tercih etmezseniz çilek kullanabilirsiniz, vişne kullanabilirsiniz veya komposto mandalina kullanabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Kremamız hazır. Muzlarımızı da doğrayıp hazırladık. Bisküvimiz de hazır. Şimdi pastamızı yapmaya başlayabiliriz. Orta boy bir borcam kullanacağım bugünkü pastamız için. Büyüklüğünü şöyle size bir göstereyim. Veya isterseniz böyle kuplarda da yapabilirsiniz. Ben bir borcamda bir de kupta yapıyorum. Artık siz hangisini tercih edersiniz? Hazırlamış olduğumuz bisküvili katmanımızın yarısını tabanına komple şöyle bir alalım. Kaşığımızla da eşit olacak şekilde düzeltelim. Bisküvilerimizi düzelttikten sonra kremamızı bir kepçe yardımıyla şöyle üzerine göz kararı ekliyorum. Yarısını diyebilirim. Yine daha sonra kepçenizin ters tarafıyla da hiç spatulaya gerek yok. Aslında mutfakta çalışırken biliyorsunuz ben pratikliğe çok önem gösteriyorum da evde aslında 15'e yakın spatula vardır. Ama bir tarif yaparken diyorum ki belki herkeste yoktur. Şöyle kepçenizin ters tarafıyla da gayet muazzam bir şekilde düzeltebilirsiniz. Düzelttik kremamızı, üzerine daha önce hazırlamış olduğumuz tereyağlı bisküvilerimizi serpelim ve muzlarımızı yani meyvelerimizi dizelim. Ben muz kullandım. Az önce de belirttiğim gibi arzu ettiğiniz başka bir meyve de kullanabilirsiniz. Hiç boş yer kalmayacak şekilde muzları dizdim. Yarısını altına döşemiştik kremamızın biliyorsunuz. Kalan kremamızı da şöyle üzerine döşeyelim. Ben bu arada bir de kupta göstereceğim için yine bir kısmını kenara ayırdım. O da aklınızda bulunsun. Hani sonradan o krema nereden çıktı demeyin. Bir kısmını göz kararı ayırmıştım.
Yine kepçenin ters tarafıyla kremayı ekledikten sonra şöyle hafif basarak düzeltiyorum. Muzun ara boşluklarına da krema temas etmesi için. Yüzeyine de tereyağlı bisküvilerimizi şöyle güzelce serpelim ve pastamızı bitirelim. Borcamdaki muzlu magnolia'mız bitti. Buzdolabına alıyorum kıvamını alması ve soğuması için, tamamen buz gibi olması için. Az önce belirttiğim gibi arzu ederseniz bu şekilde kupta da yapabilirsiniz. Tabanına biraz bisküvi, üzerine kremamız. Aralarındaki boşluklara da böyle muzları gelişi güzel sıkıştırdım. O muzların üzerine mutlaka kapatın. Yani muzun havayla temas etmemesi gerekiyor. Temas ederse kararma olur. Şöyle kremayla her tarafını güzelce kapatırsanız daha uzun süreli olabilir. Ama muz olan bir tatlı asla 2-3 gün buzdolabında beklemez. Sevgili arkadaşlarım, çok önemlidir. Bu tatlıyı yaptığınız gün servis edin çünkü içerisinde muz var. Ve bütün tatlılarımız servis için hazırlandı. Borcamda yaptım ve kupta yaptım. Şöyle sizlere detaylıca gösteriyorum ve büyük bir zevkle doku testine geçiyorum. Şahane bir krema. Ağzınıza aldığınız anda eriyor. Biliyorsunuz bu tarz sütlü pastalarda kremanızın sert olmaması gerekiyor. Yani ağzınıza aldığınızda çiğnememeniz gerekiyor. Tam ölçülere uyum sağlarsanız sevgili arkadaşlarım, tüm detayları da veriyorum biliyorsunuz. Konuşmaktan hatta yoruluyorum diyebilirim ki hiçbir şey atlamamak için. Kremanın nasıl sündüğünü umarım gösterebilmişimdir. Bugün sizlere böyle soğuk soğuk servis edebileceğiniz son derece hafif, yaza çok yakışan bir magnolia, muzlu magnolia tarifi hazırladım. Yapacak arkadaşlarıma şimdiden afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşçakalın.